Ne haber Erkan?
Aa, ben de bana
Kahkaha atıyorum sadece.
Bu reklama girmesin.
Hiç fark <laughs> Cumhurbaşkanı Erdoğan en son yerli aracın <laughs> hepimiz birleşsek alabiliriz bir tane.
Pardon, o değilmiş, pardon.
Valla hepiniz birlikte alırsınız.
Millet hava ediyor, ferman ediyor. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Hemen alacağız, hemen.
Gazete Yazıyor ekranlarından herkese merhaba. Bugün Kadıköy'deyiz. Vatandaşlara yerli araba TOGG'u soracağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan en son yaptığı açıklamada yerli aracın 2023 yılında sokaklarda olacağını söyledi. Bakalım vatandaşlar ne düşünüyorlar? Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ben İrem Karataş, içimizden biri başlıyor.
Türklerin artık araba alması, ev alması sanki yasak gibi oldu.
İki tane de devlete alıyorsunuz. Kendinize araba aldığınız zaman iki araba da devlete alıyorsunuz.
Vergiler mi yüksek?
Evet.
Neden böyle acaba?
Başımızdakiler ekonomist ya ondan. Ekonomistler ondan.
Amerika'dan bir komşumuzun kızları geldi. Yalan değil yani. <laughs> Hep devamlı kutularla alışveriş yapıyorlar. Ya diyormuş anne bu ne kadar ucuz. Size ucuz. Size bedava.
Cumhurbaşkanı Erdoğan en son açıklamasında yerli araba TOGG 2023'te yollarda olacak dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Olmayacağını düşünüyorum.
Neden?
Çünkü bu seçim kampanyası olduğu için seçimden sonrası için ben süreklilik bir devam edeceğini düşünmüyorum araçların. Bu sadece bir seçim kampanyası için proje yani. Daha sonrası için dünyaya açılacak bir proje değil. O yüzden katılmıyorum.
Yani şöyle söyleyeyim, zaten bu süreçte binmemiz imkansız. Daha üç tekerlekli arabaya binemiyoruz. Bir de yerli arabaya binecekmişiz. Millet haho ediyor, ferman ediyor. Yani bir de üstüne üstlük yerli arabaya mı bineceğiz? Bilemiyorum.
Niye binemeyiz?
Hakkımıza hayırlısı olsun. Ya bu süreçte zaten ekonomiyi biliyorsunuz. Bu süreçte zaten eve ekmek getirmek zor oluyor. Bir de hani şey mi yapacağız? Yerli arabaya bineceğiz. Şey gibi oldu bu, A101'e gelen tekne gibi oldu bu da.
Valla iyi bir seçenek oldu. Elektrik araba değil mi? Hı hı. Güzel bir şey bence. Türkiye güzel bir şey üretiyorsa ne mutlu Türkiye. <laughs> İnşallah çıkar. Bir tane ben de almak istiyorum aslında.
Evet.
Bekliyorum ha.
En ucuzu 600 bin lira olacakmış. Alabilir misiniz?
Alırım tabii, sıkıntı yok.
<laughs> Ne iş yapıyorsun abi?
Ben şeyden geliyorum. Belçika'dan geliyorum.
<laughs> Sen alırsın. <laughs> Biz alamıyoruz.
Ya şimdi iş herkes alır. Türkiye gerçekten çok bir sıkıntılı şu anda yaşıyor. Mesela otelde kalıyordum mesela. Otel o zaman ben 100 lira veriyordum, 50 lira veriyordum. Şu anda 600 TL.
Ha, ama onda da bitmedi. Yani her şey çok büyük bir sıkıntı. İnsanlara bakıyorsun, insanlar 8 veya 6 bir maaş alıyor. En yükseği söylüyorum.
Asgari ücret 5500.
Tamam yani 6000 diyelim. 6000 alan insanlar çok var. Ama sen gel bak adam kira 6000 veriyor, 5000 veriyor, 4000 veriyor. Bu adam nasıl geçim yapabilir? Ben onu çok merak ettim. İyi ki gitmişim yani.
Cumhurbaşkanı Erdoğan en son yerli aracın...
Bunu bana sorma.
<laughs> Sen alabilecek durumda mısın yerli aracı?
Hayır, değilim.
Normal başka bir araç alabiliyor musun?
Onu da alamıyorum.
Neden?
Ben telefon bile alamıyorum kendime şu anda.
Neden?
Kendimi geçindirmeye çalışıyorum. Yemeğimi suyumu çıkartıyorum, yeter, o da buradan ancak o kadar yani. <laughs>
Şimdi bakın zaten geç kalınmış 100 yıllık bir rüya diyorlar. Şimdi bir kere yerli arabamızın yollarda olmasından büyük gurur duyuyorum. Üstelik elektrikli zannediyorum araba olmasından gerçekten gurur duyuyorum. Sevinecek bir şey. Bir Türk vatandaşı olarak çok seviniyorum. Ancak benim açımdan en kısa zamanda bilemiyorum bakın en kısa zamanda şeyin de motorunun da bizde olması lazım. Her şeyi en ufak bir parçasından efendim motoru dahil her şeyin bizden olması lazım. Kardeşim togg diye marka nedir bu ya? Hayır nedir yani togg nedir ya? Türkiye otomobil falan bir şey galiba. Böyle bir şey olabilir mi yani bir togg? Yani kolay kalan bir şey olması lazım üstünde togg diye. Hiç sevmediğim bir şey daha var. Siz onun amblemini gördünüz mü? Ha. Renault'u ters çevirmişler. Olur mu kardeşim böyle? Yani bu nedir ya? Bunun neresi özel bir şey? Bize mahsus ay yıldız koyun kardeşim. Deseler ki nedir? Renault buna bir şey bulur. Şu sebeple yaptık. Ama bu togg böyle bir şey. Renault'un ters amblemi nedir bunun manası bilmiyorum yani. O bakımdan motoru bizde yapılması kaydıyla o şeyi değiştirilsin ismi. Bir de amblem değiştirilsin. O zaman %100 olacak. Şimdi o zaman şöyle söyleyeyim. Ben şimdi %60 memnunum.
Yani işin özü yani şunu söylemek isterim. Hani TOGG'u eğer biz üretiyorsak neden bu kadar pahalı? Bir onu düşünmek lazım. Yani hani devletimizde hani şöyle bir şey var. Üretmeden üstüne koyarak iki katı üç katı satıyor ya. Ondan sonra yani bunu düşündüğüm zaman TOGG'un çok ucuz olması lazım. Madem üretim eğer gerçekten bizimse çok çok düşük olması lazım. Ama şu an tabii net bir şey yok.
600-700 bin civarında olacak en ucuzu.
Yani çok ciddi bir rakam. Ondan sonra bir de dediğim gibi canlı olarak görmedik. Yani bu enflasyon zamanında o fiyatları illaki bir alıcı bulacak. Türkiye çok ciddi bir yaptırım söz konusu. İnan ne diyeyim, Türk halkının Allah yanında olsun.
Peki 600-700 bin liralık bir arabayı Türk vatandaşları alabilecek durumda mı sizce?
Yani şöyle düşünürsek asgari ücretin 5500-6000 bareminde düşünürsek yani ibre o kadar hani uçtu demeyeyim, koptu diyeyim ibre.
<laughs> Kahkaha atıyorum sadece. Sadece gülüyorum, kahkaha atıyorum. Yerli arabadan önce bizim farklı ihtiyaçlarımız var. Yani Mesela ekonomi berbat, istihdam ihtiyacı var.
Mesela?
Bakın Eylül ayı geliyor, üniversiteler açılacak. Vakıf üniversiteleri 100 ila 300 arasında zam yaptılar. Devlet üniversitelerinde harçlar arttı. Ciddi bir barınma sorunu var. O yüzden onlar çok devede kulak kalıyor yani. Önce bunların çözülmesi lazım. Açıkçası TOGG'un ne zaman yola çıkacağı falan ben dahil kimseyi pek ilgilendirdiğini zannetmiyorum. Biz tabii ki alamayız. Yani halkın neredeyse %70'e yakını asgari ücretle geçindiğine göre böyle bir ödeme planını herhalde yani hiçbir <laughs> ekonomist bu işin içinden çıkamaz diye düşünüyorum.
Valla çıkarsa bir şey düşüneceğiz ama çıkıp çıkmayacağı emin değiliz. O yüzden bekliyoruz.
Niye emin değilsiniz? Cumhurbaşkanı Erdoğan çıkacak dedi.
Yani sürekli öyle açıklamalar yapılıyor da yani sonuç görmediğimiz için çoğu kişi inanmıyor. Ben de inanmıyorum. Umarım çıkar. Çıkarsa iyi olur diye düşünüyorum da belli değil. Vallahi 600 şu an bizim bir öyle bir alım gücümüz olmadığı için fiyatı 300 de olsa bir alma gücümüz yok. O yüzden pek alakadar da değiliz. Ama yani alabilme gücü olan için iyi bir fırsat olur.
Peki biz alamıyorsak kim alacak bu aracı? Yerli değil mi bu?
Vallahi parayı götürenler alır herhalde ya.
Kim nereye götürüyor abi parayı? Bize de getirsin.
<laughs> Siyasiler götürüyor, onlar alır herhalde.
Ben pek olacağını zannetmiyorum. Daha herhangi bir şey görülmedi ortada. Yerli araba olduğunda da şüpheliyiz.
%51 yerli.
Ha, %51, %49 İtalyanların mı?
Yabancı parçalar, evet. Yurt dışından gelen parçalar.
Büyük bir ihtimalle. Zaten İtalyanların şeyiydi herhalde. Prototipi miydi? Yani yanlış hatırlamıyorsam. Ha. Türkiye şartlarında onu alabilecek yani 84 milyon kişi içinde kaç kişi olabilir? 600 bin lira. Asgari ücret 5500 lira bu ülkede. Yani 600 bin lira herhalde hibrit olacak değil mi? Elektrikli olacak herhalde.
Evet evet.
Aha, elektrikli olacak. Yani onu kim alacak bilemiyorum. Şimdi o grupta alacak olan sayılar bellidir yani. Zannetmiyorum ki asgari ücretli 3 tane 4 kişi bir ailede çalışsa bile onun alma şansı yok. Kime? Ülkede yaşayan insanlara değil mi? Daha uygun, daha iyi şartlarda mesela çalışanlara diyelim, devlet memuruna, sigortalı çalışana, asgari ücret. Asgari ücretlerin hayaldi. Devlet memurunun da hayal. 2 kişi olsalar yine hayal. Ben emekli devlet memuruyum.
Yerli araba TOGG 2023'te artık yollarda olacakmış. Ne düşünüyorsunuz?
Hayırlısı olsun <laughs> olacaksa. Yani pek beklemiyordum ben ama oluyorsa süper. Mercedes'te bir mühendis müşterim var. Geçen konuştuk aynı konuyu. Ben hiç inanmıyordum çıkacağına. Onu konuştuktan sonra fikrim değişti. Başına geçirdiği mühendisi de tanıyor. Çok iyi bahsetti. Büyük ihtimal çıkacak artık, inanıyorum yani.
Yine mi olmaz?
Olmaz bence.
Neden?
Ha, olsa da birçok parçası yurt dışından gelecektir büyük bir ihtimalle. O yüzden Pek açıkla yani daha önce de bir şey açıkladı. Tank falan açıklamışlardı. Bir şey uçak açıklamışlardı. <laughs> Hiçbiri olmadı.
%51 yerli araç.
Ha, yani tahmin ettim zaten de. İşte yani kim alabilir bu arabaları? Ya, çok mantıksız bence. Yani halk açlıkla mücadele ediyor. Biz burada 600 milyonluk arabadan bahsediyoruz. <laughs> Çok komik.
Yani gençler, yani biz alamayız öyle söyleyeyim. Yani hani yani benim şahsi fikrim, kendi araba almak gibi hayalim de yok zaten yani hani.
Neden yok?
<clears throat> Yani hani ekonomi o kadar müsait değil yani. Öyle söyleyeyim.
Bizim hiç arabamız olmayacak mı?
Olacak inşallah.
Ne zaman olacak?
<laughs> Yani vakti gelince olacak diye düşünüyorum.
Sizce ödeyebilecek durumda mıyız halk olarak?
Hemen alacağız, hemen. Hiç kaçırmayacağız, hemen alacağız.
Alırız inşallah. Hükümet değişirse.
Vallahi ödeyebilecek durumda değiliz. O arabadan önce birçok şeyi ödeyebilecek durumda değiliz. Yani ona gelene kadar bir sürü şey var. Kirayı ödeyecek durumda değiliz. Faturaları ödeyecek durumda değiliz. Arabayı da ödeyemeyiz yani.
Fakirlere olacak, fakirler olsun. Başka bir şey demiyorum.
Zengin olanlar çok var mesela. Hani adam kimisi var, bir sürü arabaları var, yerleri var, otelleri var. İşte ben tanıdım sana burada mesela otelde kaldım, otelde adam 5 tane oteli var. Mesela adam alır. Ama Ya kimisinde bir tane bile yok.
Kimisinde bir tane bile yok.
İşte yani alan kişi olur. Mesela iş adamları çok var Türkiye'de, zenginler çok var. Ama sen mesela alamazsın diyelim. Mesela senin gibi,
Ben alamam abi. Ben kesin alamam.
Ama senin gibi şu anda en az 20 milyon insan var. Fazla da var.
Fazla fazla.
Yani Türkiye'de hiç yoksa 10 milyon rahat var. Yani Türkiye hepsi kasası en az 20 milyon da fazla var.
Hepimiz birleşsek alabiliriz bir tane.
Vallahi hepiniz birleşsek alırsınız. <laughs>
Yerli bir arabanın 600 bin lira mı dediniz? 600 bin lira olmasını ben kınıyorum. Bugün ne bileyim başka bir marka, Volkswagen'in bir modeli de 600 bin lira. O bakımdan 600 bin lira çok yüksek. Bunun neresi yerli araba onu anlayamadım ben. Olmaması lazım böyle bir şey yani.
Devletimiz ne yaptı? Bir politika yaptı. İlk daire sahibi olacaklara, sıfır dairelere işte 2 milyona kadar yüzde işte 0.99 şey verdi, faiz oranı verdi. Çok güzel bir şey ama eskiden biz nasıl oluyordu? Eskiden biz bankaya aslında faizi veriyorduk. Şimdi ev sahibine faiz vereceğiz. Çünkü niye? Belli platformlarda görüyoruz. Bu açıklama yapılmadan önce dairenin fiyatı 1 milyondu. Şimdi 1.3 milyon olmuş. Yani o zaman eskiden biz kime veriyorduk? Bankaya faiz veriyorduk. Şimdi ev sahibine faiz vereceğiz.
Biz almayacaksak kim binecek bu arabalara? Niye üretiyoruz?
Uzaylılar. <laughs> Uzaylılar binecekler herhalde. Çünkü artık son o kaldı yani uzaylıların Türkiye'yi istila etmesi. Her pazartesi her hafta öyle başlıyoruz herhalde. Onlar binecekler, bilmiyorum. Ya da %90'lık kesimin vergileriyle doymak bilmeyen o %10'luk kesim binecek. Biz binmeyeceğimize göre birileri binecektir elbette. <laughs>
Pandemide battım, arabamı sattım, iki arabamı. Kendimin, eşimin arabasını 5 katına fırladı araçla. Sattım, alma ihtimalim sıfır. Şu an gerçekten yok. Uzun bir sürede alamayacağım diye düşünüyorum. O yüzden inanın alakadar değil. Yani TOGG'dan ziyade bu temel gıda önemli bizim için şu an. Bizim müşterilerimiz zaten gelenler öğrenci, onlardan da görüyoruz. Yani togg bizim için çok uzak bir mesele ya.
Gündemimizde bile değil mi?
Yani inanın değil ya. Bizim gündem işte tarım kooperatifinin indirimleri, <laughs> temel gıda. İnan onları takip ediyoruz yani.
Şimdi bunu kim alacak düşünebiliyor musunuz? Yani 7 bin lira, 8 bin lira maaş alan, 10 bin lira maaş alan bir kişi düşün. Ülkedeki ekonomik durum belli. Çok zengin yok derken 84 milyona kıyasla belki %5'lik bir kesim alabilir yani. Alacağını da zannetmiyorum. Bir sürü araba var ya. O adamlar zaten Almanya'nın, Fransa'nın en ünlü arabalarını alıyorlar zaten.
Peki sizce neden 2023'te çıkıyor? Bir manası var mı?
Manası var tabii. 2023'te seçimler olacak. Seçim yatırımı her zaman olduğu gibi. Ha. Yine doğalgaz bulduk. Bilmiyorum haberiniz var mı? Dün doğalgaz bulduk. Öncekiler ne oldu bilmiyorum da. Şimdi dün herhalde gene bir açıklama vardı. Doğalgaz buluyoruz. Öyle doğalgaz buluyoruz ama ülkeye hiç yansıdığı falan yok.
Alamam. <laughs> Bilmiyorum.
Ben de alamam.
Yani çoğu insan da alamayacaktır.
Kim alacak peki?
Bilmiyorum, bu arabaları alanlar kimse onlar alacak. Yani 1 milyon lira bir araba, en şey arabalar, Passatlar filan. Onu da alanlar onlar alacak gene. Bizler değil ama. <laughs>
İşin içinde olmadığım için şu an öğrenciyim. Ondan dolayı belki bilmiyor olabilirim. Yani çünkü her işin kendine göre bir zorluğu var. Ama yani çaba sarf edince karşılığını alacağımıza inanıyorum. Yani bu dünyada düzen genelde öyle. Çalışan kazanıyor her zaman.
Peki asgari ücretle alabilir mi?
Yok, asgari ücretle alınamaz ya. Yani zaten hani bir kişinin kendisini geçindirebileceği yani en kötü ücret, öyle söyleyeyim yani. Zor.
Onlar almasın o zaman.
Yani öyle demeyelim de yani.